Günümüzde dünya üzerinde medeniyetle tanışmamış yüzün üzerinde kabile olduğunu biliyor muydunuz? Birçoğu izole hayatından memnunken diğerleri daha modern bir toplumun olduğunu bilmiyor. Sizler için videoda bu tehlikeli kabileler hakkında bilgi vereceğiz.
Nur abi.
Nur abi چھڈ پرے۔
Ana, ben buraya geldiğimde neler oldu onu anlatayım. Yani Rana'nın ailesi aslında beni çok sıcak karşıladı. Özellikle de Akbar abi beni kızı gibi gördü, çok sevdi, çok saydı. Sadece Rana'nın büyük abisi Nur abi. O çok sinirliydi ya. Yani bayağı sinirliydi. Hatta dedi ki hani başka bir ülkeden evlendin geldin dedi. Hani bu kız bizim dilimizi bilmiyor falan. Yani o yüzden de aslında beni şey yapmadı çok fazla. Yani bilmiyorum, o da belki de şaşkınlıktan yapmıştır.
<laughs> Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Evet.
Party بن گئی۔
Hadi bakalım, çayımızı da içtik, pilavımızı da yedik. Çok güzeldi her şey. Teşekkür ederiz onlara.
Gidelim.
Ne? Ne ya?
Bas.
Gördüğünüz gibi sarı giyinen kadının kına gecesi ve birisi ablası, birisi de yakını. İkisi de benim görümcem oluyor bu arada.
<laughs> Oğlum o senin yengen.
Bu da Rana'nın abisi. Bu da Sikina yenge.
Hey Tanrım bana üç tane, üç de yetmez beş tane, beş de yetmez yedi tane ver, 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 ver Allah'ım ver.
Uzun sözün kısası, sağlıklı ve mutlu aile için aralıklı doğum.
Sıra yenge, bir de bu abi. Bu şu anda Yunanistan'da. Görüyorsunuz. Ben zaten size gösterdim. İyi görmüyor.
Yeniden böyle yapmak istiyorum, sarılmak. Biz gidiyoruz. Evet, şimdi gidiyoruz.
Filli boya.
Şu anda. Ajo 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 ajo. Ladna पैना ध्यान।
Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem.
Chalo chalo ajo. Haydi haydi.
Adını söylemezsen gitmem.
Asya.
Evet, şimdi yani bu benim enişte. Yani bu abla, bu yenge, bu abi, bu abla, bu enişte.
Şimdi Rana'nın ablası ve bütün abileri neden küstü ben onu söyleyeyim. Birincisi gelme gitme yoktu. İkincisi telefonla arama yoktu çok fazla. Onun dışında gelme gitme yoktu. Biraz uzaktı, mesafe vardı biraz. Onun dışında söylediğim ablası biraz şey yani cephe aldı biraz. Küstü, bozuldu. Ondan sonra bir daha aramadı, sormadı. Hatta çocuğunu evlendirirken şey yapmadı yani. Biz erkek tarafını çağırmadı. O yüzden biraz problem oluşmuştu. Hani bizim yeğenimiz evleniyor, sen bizi çağırmadın, gün aldın ama bizi çağırmadın diye. Ama düğünün sonuna kadar barıştılar. Ablası geldi, konuştular. Hem sinirlendiler hem mutlu oldular. Ondan sonra barıştılar elhamdülillah.
Şiki şiki baba.
Şiki şiki baba.
Aynı aynı yaba.
Aynı aynı yaba.
Melik melik duni.
Melik melik duni.
Yar fakir yaba.
Bakın biz oraya gittiğimizde Rana'yla ablası yine kavga etti. Ama en sonunda Akbar abi yani büyük abisi onları barıştırdı. Nasıl barıştırdı sizi?
Akbar abi, Nur abi. Yani eskide böyle bir şey oldu. Yani
Ben anlatayım mı?
Sen.
Şimdi Rana'nın abisi Akbar abi ve Nur abi herkesi barıştırdı. Yeğenleriyle de aslında küstü Rana. Ben de küsmüştüm. Böyle bir şey oldu. Oturduk bir yere. Hepimiz konuştuk. Ondan sonra birdenbire büyük abi Nur abi ağlamaya başladı. Yani biz sizin için buraya geldik. Sizin için bu bütün yorgunluğa katlandık. O kadar yolu geldik ama siz yine de bizimle küssünüz dedi.
Yok bana.
Ağlamaya başladı. Nur abi ağlamaya başladı.
Yok yok, bana dedim yani Rana sen hala küsünüz o yüzden.
Yani aslında Nur abiyle bir sıkıntıları yok çünkü o büyük olduğu için. Ama Rana yeğenleriyle küs olduğu için Nur abi buna dayanamadı ve dedi ki yani o sizin dayınız, sizden büyük. Siz hala ona küssünüz, o sizin için geldi çocuklarını alıp. Ondan sonra ağlamaya başladı dayanamayıp. Onun arkasından ablası da ağlamaya başladı Rana'nın. Onun arkasından damat da ağlamaya başladı. Sonra kalktı Rana'ya sarıldı.
Benim abla. Ablalar böyle yaptım, ağladım. Ara sonra böyle.
Yani çok duygusal bir vakitti. O an herkes ağlamaya başladı. Ondan sonra damat yani Asad abi kalktı Rana'ya sarıldı. Rana'dan özür diledi. Rana ona sarıldı. Ondan sonra Nur abi herkes sarıldı. Nur abi çok zor susturdular.
Yeter. Çünkü ağlayarak açıklayacağım. Ağlamayana bakmıyorlar çünkü. Ama bilmiyorsunuz. Ben hep çekelim.
करता था मामू से। मामू जिद करता था, नहीं अली यार मुझे भी लेके चल। तो उसने बोलना, अच्छा चल यार मामू।
Ali'nin ablası Fatma abla bizim hakkımızda kötü kötü videolar çekmiş. Yani yok işte bunlar böyle kaçtı, yok işte Neslihan böyle, Ali şöyle, Rana böyle diye. Ya yani öyle. Her zaman kıskançlıktan oldu diyeyim. Bizi kıskandı. Bizi o kadar çok kişi izledi diye.
Bana abla demedim.
Ama Rana'ya söylemiyor. O akşam hem bizi arıyor hem tebrik ediyor, hayırlı olsun diyor. Hem de sabahına bizim hakkımızda kötü videolar çekip paylaşıyor kendi kanalında. Aslında onun yemek kanalı vardı. Orada yemekler yapıyordu. Ama izlenemediği için bizim adımızdan giriş yapmaya çalıştı. Ben de izleneyim diye.
Çektim şarabı, öptüm arabı, çektim şarabı, öptüm arabı, giydim çorabı. Anne.
Büyük resimde görülen de ailenin yüz karası.
Yapıyorsan yazıklar olsun sana. Keşke ben seni tanımasaydım. Sana o mesaj gönderdim.
Lokomotif Gülşen, çıtı pıtı dirsen, ah bir görsen. Cici bici Ebru, Esmer Banu, tanışabilsen. Güzellerden güzel beğen, ne istersen. Herkesin zevkine göre Facebook'ta.
Yakışıklı Erkan, karizmatik Serkan, canlar yakan. Sempatik Ercan, çılgın Ayhan, yüzüne hayran.
İster dost ister yeni aşk bulursun. Ben zaten aşkımı Facebook'ta buldum.